Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Amerika Birleşik Devletleri'li eski yetkili, Türkiye bağımsız olmak istiyor. Değerli izleyenler, Türkiye son yıllarda savunma sanayisinde attığı adımlarla dünyada etkin bir konuma geldi. Havada, karada ve denizde üretilen milli ve yerli savunma sanayi ürünlerimiz terörle mücadelede ve savaşlarda rol oynamaya başlarken küresel çapta en yetkili kişiler de bu durumu görmezden gelemiyor. Pentagon ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı eski yetkilisi Rich Outzen Türkiye'nin savunma sanayisinde geldiği noktaya değinerek, Türkiye, savunma sanayi konusunda bağımsız olmak istiyor, biz Amerika Birleşik Devletleri ise müşteri arıyoruz ve sistemleri satmak istiyoruz. Bu durumda çelişki oluşturuyor. Bugün Türkiye kendi ihtiyaçlarının %70'ini üretiyor, ifadelerini kullandı. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden satın almak istediği savunma sanayi ürünlerinin engellendiğini belirten Outzen, Amerika Birleşik Devletleri satışlarında kongre rolü var ve biraz sıkıntılı olabiliyor. Türkiye'ye satışlar kongre tarafından engellenebiliyor ama durum tamamen ümitsiz değil, bazı konularda işbirliği yürütebiliriz, dedi.